Merhaba arkadaşlar, ben Mert. En iyilerin kanalına hoş geldiniz. Game Republic kanalı, Turkish Republic klanının resmi kanalıdır. Bu videomuzda size öncelikle klanlarımızdan, sonra da kanalımızdan bahsedeceğim. Gelin isterseniz hep beraber sıralamadan bakalım. Hepinizin de bildiği üzere Turkish Republic klanı şu an Türkiye'nin lider oluşumudur. Uzun zamandan beri birinci sırada olan Turkish Republic klanımızla birlikte ilk on içerisinde Turkish Republic iki, Turkish Republic üç, ilk elli içerisinde Turkish Republic dört ve ilk iki yüz içerisinde Turkish Republic beş ile birlikte toplam beş tane klanımız bulunmaktadır. Tabi böyle sayınca benim de gözüme çok geliyor. Hatta şöyle bir şey de var. Diğer klan yönetimlerinden bizi sürekli ziyarete gelen, bizim gittiğimiz insanlar var. Bunlarla tabii sürekli konuşuyoruz. Bu insanların bize sıklıkla sorduğu bir şey var. Nasıl bu kadar büyümeyi başardınız ve böyle büyük bir oluşumu sağlam bir şekilde nasıl istikrarlı tutarak devam edebiliyorsunuz? Onlara her zaman söylediğimiz şeyi burada da söyleyeceğim ve buna burada özellikle yer vermek istiyorum. Biz gücümüzü her zaman demokratik ve aile ortamımızdan almaktayız. Bizim klanımızda, daha doğrusu klanlarımızda, hepsi bizim klanımız, klanlarımızda verilen her önemli karar, ileriye yönelik atılan her önemli karar için yönetim ekibi olarak oturup gerekirse saatlerce konuşup tartışıp gerekirse de oylamaya sunarız. Yönetim ekibi derken de yanlış anlaşılmasın. Sadece liderler ve yardımcı liderler değil. Yardımcı lider rütbesi olmadan yönetim ekibinde olan üye ve büyük olan insanlar da var. Yardımcı lider bizim çok güvendiğimiz bir insandır, çok mantıklıdır, çok iyidir, çok yapıcıdır. Ama online süresi çok düşük olduğu için yardımcı lider olmayı kendi istememiş, istememiştir, biz vermemişizdir. Herhangi bir şey olabilir ama bizim yönetim ekibimizde olabilir. Bu tamamen insanla alakalı. Zaten rütbenin hiçbir önemi ve amacı yok. Sonuçta rütbe ne için var? Ee, çok acil durumlar olabiliyor biliyorsunuz. Kötü niyetli çok insanlar var ve bunlara hızlı bir şekilde müdahale edilmesi gerekebiliyor. Bu tarz durumlarda müdahale edilebilmek için müdahale edilebilmek adına var. Bunun dışında klanla ilgili şu anlık söylemek istediğim başka bir şey yok. Zaten e, klanı tanıdığınızı düşünüyorum. Tanımayanlar da artık lütfen tanısın. Bu arada Turkish Republic altı ve yedi olan çakma klanlar var. Bunlar bizim klanımız değil. Hatta altıda e, üyelerin bile, yani eski üç dördün lideri olan Rekmikli oyuncunun bile çakmasını yapmışlar. altı ve yedinci klanımız yok. Şu anlık açmayı da düşünmüyoruz. beş tanesiyle ilerliyoruz.
Klanlardan sonra kanalımızdan bahsedelim. Kanalımızda neler yapacağız, ne tarz videolar, ne tarz içerikler olacak, amacımız ne, niye böyle bir kanal açtık? Size bunlardan bahsetmek istiyorum. <clears throat> Çok özür diliyorum. İlk öncelikle kanalı açmamızın ana sebebi, ana fikri şuradan çıktı. Gerek yurt dışından, yurt dışındaki gurbetçilerimiz de çok fazla Türkiye Ligi'ni de takip ediyorlar. Bizde de çok fazla yurt dışında yaşayan Türk olan oyuncular var. Gerek yurt dışından gerek Türkiye'den sürekli kullanıcılar gelip tebrik ve takdir ediyorlar bizi. İlk başlardan bunu biz de çok şaşırıyorduk ama sonradan alıştık. İşte hani tebrikler, çok iyisiniz ya da işte globalde de bizi temsil ediyorsunuz. İşte çok sağlam bir şekilde ilerliyorsunuz. Yani bunu Türk klanlarından, hatta ilk ondaki klandan da birçok klan var. Bizim sürekli görüştüğümüz, sevdiğimiz, yani asla sanmayın ki çekişme var, hepsi birbiriyle düşman diye bir şey yok kesinlikle. Tabii ki de soğuk olduğunuz ya da konuşmadığınız gruplar olabilir, bu normal ama genel olarak böyle bir şey yok. Her neyse, bu insanların sürekli bizle etkileşime geçmeyi istemesinden dolayı ve tabii ki de klanlar sürekli dolu olduğu, bir iki kişilik yer olduğu için fazla ilgilenemiyoruz. İlgilensek de gelen kişi en fazla birkaç saat ya da birkaç gün durabiliyor. Sonra çıkmak zorunda kalıyor kupası çok düşükse. Ya da hepsine birden yetişemiyorsunuz. Bazıları selam vermeye geliyor, bazıları tavsiye istemeye geliyor ama klanlarda genelde bir kişilik, çoğu zaman hiç yer olmadığı için ne yazık ki herkesle ilgilenemiyoruz. Biz de bu kanal aracılığıyla bütün insanlara daha fazla erişebilmek adına, hem onların bize erişmesi hem de bizim onlara erişebilmek adına böyle bir kanal açma kararı aldık. Bu kararın dışında biz Turkish Republic klanı olarak bu insanlara nasıl daha fazla, e, nasıl desem, nasıl daha fazla yardımcı olabiliriz, nasıl daha fazla onlara destek olabiliriz aşamasını düşündüğümüzde onlara Türkiye'de hiç olmayan şeyleri yapıp e, strateji ve deste paylaşımını yapmayı düşündük. Tabii strateji ve deste paylaşımı derken şöyle bir şey var. Birçok YouTube kanalı var. Görüyorsunuz, genç arkadaşlarımız var. Yeni bir deste yapıyorlar ya da herhangi birinden kopyalıyorlar. İki tane üç tane maç yapıyorlar, kazanıyorlar. Yenilmeyen deste diye yayınlıyorlar. Arkadaşlar bir kere yenilmeyen deste diye bir şey yoktur. Her destenin antisi vardır. Maça başladığınızda destenin sıralaması çok önemlidir vesaire vesaire gibi birçok şey var. Benim de bazen dokuz on tane ard arda hiç kaybetmeden kazandığım maçlar var. Bazen aynı desteğiyle beş altı tane maç kaybettiğim oluyor. Böyle bir şey kesinlikle yok. Ayrıca bir desteği alıp da işte üç beş saat oynayıp on tane maç yapıp da o destenin ne kadar iyi kötü olduğuna karar veremezsiniz. Bir desteği çok uzun bir süre kullanmanız gerekiyor. Örneğin ben şu an kullandığım desteği yaklaşık bir aydan beri kullanıyorum ve çok ciddi bir zaman. Bunun gibi birçok insanın kendi uzun zamandan beri kullandığı desteler var. Herkesin kendi profesyonel olduğu desteleri zaman zaman size tanıtıp bu destelerin olumlu yanları ne, olumsuz yanları ne, atakta ne yapabilirsiniz, savunmada ne yapabilirsiniz bunları göstereceğiz.
Kendi birçok askerin e, as, aslında nasıl kullanılması gerektiğini çok ince ayarlarla, bir tık sağa koyarsanız ne olur, bir tık sola koyarsanız o askeri ne olur gibi şeylerle bunları açıklayacağız. Örneğin önceden bir top kurulmuşsa bırakacağınız domuz topa gitmeden nasıl direkt kuleye gidebilir? Bunu öğreteceğiz. Bunlar zaten bizim bulduğumuz çok ahım şahım şeyler değil. Örnekleri var ama Türkiye'de bilmeyen çok çok fazla oyuncu var. Bunları da göstermeyi düşünüyoruz. Göstererek faydalı olabilmeye çalışacağız. Onun dışında güncel çok kullanılan askerlere karşı savunma teknikleri. Bu da çok önemli bir şey. Mesela güncellemeden sonra kraliyet devi altı buçuk menzil aldığı zaman savunmaları uzaktan vurmaya başladı. Dolayısıyla çok güçlü ve birazcık da adaletsiz bir asker oldu ve birçok insan kraliyet devine karşı savunma yapmakta zorlanıyor. <clears throat> Kraliyet devine karşı en rahat nasıl savunma yaparsınız? Savunma yaptıktan sonra direkt olarak nasıl karşı atağa geçebilirsiniz? Bunu göstereceğiz. Sadece sözlü olarak, fikirli olarak değil, uygulamalı olarak, maç, maç paylaşımları atarak, maç paylaşımları da yaparak direkt videolu olarak ya da uygulamalı olarak canlı maçta göstereceğiz. Zaman zaman bunları yapacağız. Bunlardan ziyade sizin sorularınız, video altındaki istekleriniz, tavsiyeleriniz ya da kendi kullandığınız, çok beğendiğiniz bir deste olabilir. Bunu tavsiye edebilirsiniz. İnceleriz, bakarız. İyidir. Biz de tavsiye ederiz. Sadece kendimiz değil, tamamen kullanıcılarla beraber ilerleyeceğiz bu yolda. Burada notlarıma baktığımda video için e, geniş çaplı ve anlatıcı bir video olmasını istediğim için ufak tefek notlar aldım. Notlarıma baktığımda başka ne yapacağız kanalda? Ee, evet, Türkiye'ye baktığımda genel olarak en çok izlenen şeyin sandık açılımları olduğunu gördüm. Biz de tabii ki sandık açılımı yapacağız. Hatta sandık açılımına kalmayıp Türkiye'nin en büyük sandık açılımlarını yapacağız. Böyle bir şey var. Böyle, ben böyle bir şey iddia ediyorum. Umarım olacak. Şu an çok fazla zaten büyük sandık açılımları yapan yok. Yurt dışında var genelde, Türkiye'de yok. En büyük sandık açılımlarını yapmanın bize artısı ne olacak? Tabii ki de sadece bunu söylemenin artistliği değil. Ne kadar çok sandık açılımı, o kadar çok içinden hangi askerlerin çıktığını görebilmeniz demek. Bu sayede bütçesi küçük olan arkadaşlar, yani atıyorum biz iki bin liralık sandık açacağız. Ee, sizin iki yüz liralık bir bütçeniz var ve tabii ki dola, doğal olarak en mantıklı şekilde kullanmanız lazım. Açtığımız sandıklardan çıkan askerlere bakarak bütçenizi en mantıklı kullanma yolunda ilerleyebilirsiniz. Şayet ben de kendi hesabımla çok bir taş açmadığım için bütçemi maksimum verimli şekilde kullanmaya çalışıyorum ve bu videolar benim için de çok faydalı oluyor. Zaten sadece sandık açılımından ziyade level'ınıza göre açmanız gereken sandıkları da tavsiye edeceğim. Örneğin yedi level bir adamsanız bütün paranızla süper büyülü sandık açmak muhtemelen sizi çok büyük bir zarara sokacaktır ve hiçbir fayda sağlamayacaktır. En fazla, yani düşük bir şansla Bir iki efsanevi çıkabilir, epik çıkabilir ama sıradan kartlarınız yükselmezse hiçbir şeye faydası olmaz gibi. Bunu zamanla sandık açarken detaylı olarak anlatıp açıklayacağım. Bundan ziyade tabii ki de son ve en önemli olarak Türkiye'de yapılmayan bir şeyi yapacağız. Madem Turkish Republic'iz diyoruz, madem Türkiye'nin lider oluşumuyuz diyoruz, tabii ki de bunun arkasında durarak bizi izleyen, takip eden bütün izleyicilere faydalı olmak adına şöyle bir şey yapacağız. Türkiye'de hiç yapılmayan tüm izleyiciler arasında çekilişle taş hediye edeceğiz. Yani elmas hediye edeceğiz. Hani öyle taş kovası, taş fıçısı falan değil. Direkt taş dağı hediye edeceğiz. <clears throat> Bu da minimum olmakla birlikte. Ve bu böyle ayda yılda bir kere değil. Minimum ayda bir kere. İlerleyen zamanlarda ayda üç kere, dört kereye kadar olacak. Hatta bunu şu an söylemişken madem konusu açıldı, lafımızın arkasında duralım. Herkes muhtemelen heyecanlanacaktır. Çok değil, bir sonraki videomuzda çekilişe nasıl katılacağınızdan bahsedeceğim. Ve bir sonraki videomuzu izleyerek çekilişimize katılıp tam on dört bin elmas değerinde taş dağına siz sahip olabilirsiniz. Tamamen çekilişle yapılacak bir şeydir. Herhangi bir şartı olmayacak. Yani bir kupa, işte savaş yapma gibi bir gereksinimi olmayacak. Sadece işte beğen, paylaş gibi basit bir şeyle e, tüm katılım sağlamanız gerekecek çekilişe ve ödülü kazanacaksınız. Bunu sürekli yapacağız. Tabii sizden gelen geri dönüşler de çok önemli bizim için. Umarım faydalı olur diye düşünüyorum ve bunu sürekli yapmayı düşünüyoruz. Ee, bu arada arkadaşlar e, çok önemli bir şey var. Bizim klanlarımızdaki en katı, hatta tek katı kuralımız küfür yasaktır. Bu kanalımız için de geçerli. Küfür eden tüm kullanıcılar e, süresiz olarak banlanacaktır. Yeni bir mail açıp işte şimdi ben bundan küfür edeyim, yeni bir mail açarım, oradan ondan sonra yarışmaya katılırım gibi bir şey olmayacak. Çünkü yarışmaya katılımın da belli şartları olacağı için yeni mail açmanız herhangi bir şey ifade etmeyecek. Küfür etmenizi önermiyorum kendiniz açısından, bizim açımızdan ve topluluk açısından. Bunun haricinde olumlu olumsuz bütün yorumlarınızı yapabilirsiniz. Asla kimseyi kısıtlayamayız tabii ki de. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Atıyorum ışık çok kötü olmuş. Abi sen çok şişmansın. Abi biraz daha düzgün konuş diyebilirsiniz. Bütün yorumlarınız bizim için çok önemli. Bu geri dönüşlerle biz daha iyi olarak size daha iyi bir hizmet vermeye çalışacağız. Size daha iyi yol göstermeye çalışacağız. Tavsiye isteyebilirsiniz. Bütün yorumlara cevap veremesek de hepsinin tek tek okunacağından emin olabilirsiniz. Bizzat ilk olarak ben bunları okuyacağım. Benim haricimde en az beş on tane daha yönetimden insan okuyacağına emin olabilirsiniz.
Benden bu kadar arkadaşlar. Klanı ve kanalı size en iyi şekilde tanıtmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. İlk videom olduğu için <clears throat> aksaklıklar olabilir. Biraz rahatsızım. Boğazım gıcık yapıyor. Kusura bakmayın, sürekli bu sesle rahatsız ediyor biliyorum. İlk videomuz olduğu için aksaklıklar olabilir. Zamanla daha iyi, daha kaliteli videolar çekmeye, daha iyi içerikler üretmeye çalışacağız. Olumlu olumsuz yorumlarınızı eksik etmeyin. Videodan like'ınızı eksik etmeyin ve kanala, kanala abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki, bir sonraki videomuzda on dört bin elmas değerindeki taş dağını kazanan izleyici siz olabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.